Hedef izleyicilerine özel, şok analiz bu videoda Osman Biçer aslında ilk bölümden beri bu olayda parmağı olduğunu hal ve hareketleriyle söyledi. Müge Anlı güzel bir kişilik analizi ve davranışlardan bu soğukkanlı celladın foyasını ortaya çıkardı. Osman Biçer öncelikle ifadesini ve söyleyeceklerini kafasında tasarladı. Tasarlamasına ama bu denli çapraz sorguda kalacağını tahmin edemedi. Ne de olsa olay tam on yıl önce işlendi ve herkes Güldane Biçer'i unutmuştu, zaten deliller de yok oldu diye düşündü. Haksız da değildi, düşünemediği bir konu vardı ki o da akraba, komşu ve gözleri, evet gözleri bu işi işlediğini anlatmaya yetti. Aşırı soğukkanlı davranması ve her ifade sonrası yutkunması, Osman Biçer'i bir numaralı şüpheli konumuna getiriyordu. Verdiği karmaşık ifadeler gittikçe kendisinin de takip edemediği bir noktaya geldi. Artık bir önceki söylediğini unutma gelişti ki bu da gayet doğaldı. İşin aslı yalan sarmalı ummadığı bir çapraz sorgu ile çözüldü. Hedef Haber gerçekleri doğru bir şekilde öğreneceğiniz kanal, iyi seyirler.